Tadı Nasıl kanalına hoş geldiniz. Bulduğumuz ilginç, değişik yeni ürünleri, tatmadığımız lezzetleri tatmaya devam ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bu sefer karşılaştığım ürün böyle makaron desem makaron değil. Böyle içi dolgulu bir ürün. Kivili ve limonlu vardı. Hemen alıp tadına bakmak istedim. Makarondan hallice. Çikolata dolgusu var. Bunda da çilek dolgusu var. Şöyle içini göstermek istiyorum size. İçinde bu şekilde çikolata dolgusu var. Fıstık tozları var, parçacıkları var. Bu şekilde sandviç yapmışlar. Hemen tadına bakıyorum. Çok kuru ve dağılıyor. Bu hemen şuna da bakalım. Ben bu kadar kuru şeyler sevmiyorum. Yani kötü değil evet ama kurabiye kısmı çok kuru. İçi güzel. Fiyatı on beş lira tanesi. Mahalle fırınında buldum ve aldım. Markası olmayan, lokal olarak üretilen bir ürün. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.